Bu kardeşiniz 35 yılı geçtim bu teşkilatta. Tüysüz bir delikanlıydım yönetime girdiğim zaman. Muhterem Genel Başkanımı çok eski tanırım. Yeminle söylüyorum, bir Erbakan, ikinci Erbakan, aynı Erbakan. Yalandan konuşulmaz. Samimiyetimle söylüyorum. Şunu biliyorum, şunu biliyorum, şunu biliyorum. Erbakan Hocam, Sayın Genel Başkanımız da bunu biliyor. Kendisi de biliyor da şunu anlatarak topar şey yapmak istiyorum. Trabzon'da, Rize'de çay parası açıklandı. Fındık parası açıklandı. Erbakan Hocam %110 zam verdi. Bakın, Rizeli bir cumhurbaşkanı bunu yapamadı 10, 20-25 yılda. 11 ayda %110 fındığa dolar bazına bağladı. Hakikaten bütün tarım ürünlerine en yüksek değeri verdi. Kabinede bir bakan, biz olayı biliyorduk o zaman, gençlik oldu o zaman. Yönetimlerdeydik. Sayın hocam dedi, bunu televizyonlarda da söylemişim, ulusal kanallarda da. Sayın hocam dedi, siz şu çaya çok fazla para vermediniz mi fındığa falan? Bu biraz fazla olmadı mı? %110. Aynen Erbakan hocam döndü, o bakan bey şunu söyledi. Sayın bakanım dedi, siz hiç ömrünüzde çay topladınız mı dedi. Hiç fındık topladınız mı dedi. Hiç bağ bahçeye girdiniz mi? Ben bu olayı nereden biliyorum? Rize'de yapılan çay mitinginde o bakanlık yapan abimiz şimdi rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Dağ tepede şöyle bakıyor, kendi kendine konuşuyor. Sayın bakanım ne konuşuyorsun dedim. Ya dedi başkan dedi, Erbakan Hoca ne kadar haklıymış dedi ya. Şu Karadeniz'in şu sap kayalıklarda çay mı toplanır dedi ya. Neden bunu söylüyorum biliyor musun? Nasıl insanların derdini bilen bir Erbakan Allah aşkına ya. Nasıl sorunları bilen bir Erbakan Allah aşkına ya. Dert edinmek gerekiyor. Öyle boypoz atmaktan, çalım satmaktan bu işler olmuyor. Dert edineceksiniz. Şu salondaki insanlar biraz sonra genel başkanımızı dinlediğiniz zaman ben bu akşam ne yapmalıyım demelisiniz. Allah'a yeminle söylüyorum. 25 gündür en son MKYK'da o akşam ayağım pıhtı attı. Hastaneye zor yetiştirdiler. Ayağım davul gibi oldu ve 20 gündür yatıyorum, yürüyüş yapıyorum. Kaşıntı aldı beni. Hırpalandım. Ben 20 gün yatmamalıyım dedim. Gene oradan programları yönettim. Toplantıları yaptım.